Nereden geliyorsun?
Amasya.
Ama ha, Şehzadeler şehri. Ha?
Evet. Karadeniz.
Severim Amasya'yı. Çok da geldim. Amasya'nın elması mı meşhur, kirazı mı?
Elma. Elması meşhur. Artı işte tarihi yerleri, böyle kalesi var.
Kale, ha, biliyorum.
Sizin kale daha güzel. Gerçi de bizim Aynalı mağara falan var. Mağaralar var.
Onun da tepesine çıktım, o da güzel.
Evet. Bizim mağaralar, Kral Kaya mezarları güzel.
Anlayamadım.
Kral Kaya mezarları var.
He, var.
Aynı şey Dalyan'daki gibi.
He, biliyorum, gördüm gördüm.
Evet.
Amasya'ya geldim. Ferhat'ın şeyini de gördüm.
Evet, değil mi?
Kayasını da gördüm.
Hep el yapımı, ne güzel.
Efendim?
El yapımı şeyler çok güzel oluyor.
Evet, teşekkür ederim.
Peki ustam, kolay gelsin.
Çok sağ ol.
Hayırlı akşamlar.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.